Güvercinkulübü kanalından selamlar arkadaşlar. Bir pazar günü sabahından maalesef biraz demotive olarak başlıyoruz videoya. Biliyorsunuz beyaz yavrumuz babası Şarabi, annesi Arap. Birkaç gündür kurumaya girmiş, erimiş, geç fark ettik biraz. Gerekli müdahaleyi yaptık kuşun, hatta 2 gün önce kanat kuyruk da makasladık. Kendini toparlaması açısından ilaç tedavisi de yaparken ama gördüğünüz gibi kuş maalesef kendisini toparlayamadı ve bugün ölmüş olarak bulduk kümeste. Bu ara değerli arkadaşlar işleri iyi gitmiyor. Çok beklentimiz olan bir kuştu bu. Annesi Arap, babası Şarabi. Bunun birlikte bir gün önceki videoda da İdris abiye verdiğimiz namı değer dişi alamız olan Kraliçe Elizabeth. O da aynı şekilde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yani bir bir kuşlar öldü arkadaşlar. Oraya onu şeye götürmüştük, eşlemeye. O yüzden çok keyfim yok. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Şarabilerin yavruları büyümeye devam ediyor. Burada Pulan'ın yavrusu devam. Evet, yuva kızdıran burada iki kuşumuz var. Resasi ve Miro. Onlar dursun. Orada Sabunile'nin yavrusuna bakacağım. Yok, çıkan bir şey yok yumurtalarında. Evet arkadaşlar, 500 aboneye bir kuş vereceğimi söylemiştim. Bir çekiliş yapacağız. O yüzden lütfen videolara yorum yapın. Nokta daha olsa beğenin ki daha üst sıralara çıksın. Henüz teki aldığımız kırmızı yavrulardan bir kuş yok. Şimdi uçuracağım yine ama henüz tekte yok kuşumuz. Durumlar böyle genel olarak. Ben şimdi videoyu dediğim gibi uzun tutmayacağım. Yani bu kayıp gerçekten iyi olmadı. Bu kayıp gerçekten iyi olmadı. Üstelik kuşlara bir haftadır ilaçla giriyorum. Biliyorsunuz kırgınlıklar var demiştim. Ama bunun çok bir şey, bu kuşta bir şey yoktu. Bu kuş bir anda eridi, erimiş ve toparlayamamış. Yani ne diyelim ya artık.
Canımız mı sağ olsun diyelim. Kalan sahalar mı bizimdir diyelim. Bilmiyorum. Ama ya bu benim canımı bayağı sıktı bu durum. Neyse. Bunda da var bir hayır diyorum artık bu beyaz olayını. Çok uzatmayacağım. Ama kuş gitti arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kuş gitti. Evet. Bugün artık İdris abi follukları bu arada yapmış. Getirecek, hem içini şey yapacağız. Monte edecek follukları, hem de dışını kaplayacağız kümesin. Arkasından da bu kümesideki kuşları şu an yavru yumurta olan kuşlar var. O yüzden hepsini alamayacağım yavru damızlıkları. Ama olmayanları, yavru yumurta olmayan damızlıkları ve hatta tekleri de şimdilik yavru ekelerini falan. Onları da bu tarafa alabilirim. Bu kümesi bayağı bir şey yapmak istiyorum. Sayıyı düşürmek istiyorum burada. Kalabalık çünkü. Bu nüfusu bir azaltmam lazım. Resasi ve Miro'muz orada yuva kızdırıyorlar. Onlar devam etsinler. Onların çok seri yavrularını bekliyorum hızlı. Açık konuşmak gerekirse orası çok önemli bir beklenti bizim için. Evet. Dediğim gibi videoyu kısa tutuyorum. Ne olursa olsun canınızın sıkılmayacağı, her şeyin yolunda olacağı güzel bir pazar günü diliyorum. Dediğim gibi abone değilseniz lütfen abone olun. Bildiriminizi açın. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.